Askıda ekmekten sonra şimdi de sebze meyve bırakılmaya başladı ihtiyaç sahipleri için. Çünkü gıda fiyatları çok yüksek. Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli ise Mayıs'tan önce fiyatların düşmesinden yana umutlu değil.
Fiyatlar çok yüksek kızım. Yaşamak çok zor.
Uçuyor uçuyor. Uçmuş, alamıyoruz ki, ya iki tane ya üç tane. İki tane portakal alacağım. Bir aydır da almıyorum.
İki tane portakal.
Artık portakal geldi geçti, daha tadını görmedik.
Sabah ilk saatlerde yaşlı bir teyze geldi. Elinde poşet uzatarak bize bana yardım eder misiniz gibi bir serzenişte bulundu. Biz de elimizden geldiğince torbasını doldurduk.
Bu kez sebze meyve askıya çıktı. İhtiyaç sahipleri ücretsiz alabilsin diye Amasya'daki bir manav başlattı uygulamayı. Çünkü fiyatlar çok yüksek. Üstelik düşmesi için kısa vadede umut da yok.
Pandemi şartlarında işsiz kalan vatandaşlarımız var. İhtiyaç sahipleri çok olduğunca arttı. Şu anda da bölüşme zamanı.
Patates aldım, limon aldım.
Bir adet limon almışsınız.
Evet, durumlar el vermediği için böyle idare ediyoruz. Mecburiyetten iş yok, güç yok.
Eğer Covid ile ilgili beklediklerimiz gerçekleşirse Mayıs'tan sonra ben gıda fiyatları ile ilgili ciddi bir düşüş eğiliminde olabileceğimizi e, tahmin ediyorum.
Hiç inanmıyorum bence. Daha çok yükselecek.
C N N Türk'e konuşan Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli gıda fiyatlarının düşmesi için en erken Mayıs ayını işaret etti. Ona da beklediklerimiz gerçekleşirse diyerek şart koydu. Yani tüketici en az üç ay daha zorlanacak. Mevsimsel olarak fiyatların düşmesi ise zor gözüküyor. Çünkü mevsimindeki sebze meyve de çok pahalı. Tam da mevsiminde şu an tüketilmesi gereken sebze meyvelerin fiyatları bile oldukça yüksek. Örneğin mandalinanın kilosu on lira, portakalın kilosu dokuz, tam da kış sebzesi olan karnabaharın kilosu sekiz, brokolinin kilosuysa yedi lira. Mandalinanın fiyatı on lira.
Ben onu hiç alamam. Ben de onu hiç alamam.
Kış meyve sebzeleri tezgahta gönlünüzce alışveriş yapıp eve götürülüyor mu?
Nerede? Nerede? Hiçbir şey yani, yani yaklaşamıyoruz yani.
Muz almışsınız.
Muzu aldım da aldığıma da pişman oldum şu an.
Hı hı.
İki gün önce dokuz liraydı, şimdi on dört on üç lira olmuş.
İstanbul Zeytinburnu'nda orta gelir grubunun alışveriş yaptığı bir marketteyiz. Fiyatlar diğer marketlere nispeten daha uygun. Ancak tüketiciye sorduğumuzda sebze meyve fiyatları oldukça yüksek. Hatta öyle ki taneyle sebze meyve alan da var, market market gezip kuruş hesabı yapan da, hatta fiyatları görünce almadan çıkanlar da var.
Çok boş döndüm, boş çıkıyorum. Bir şeyler almaya gelmiştim ama fiyatlar aşırı olduğu için boş çıkıyorum.
Alamıyorsun ki. Alsak da iki tane, üç tane alabiliriz. Gönül istiyor her şeyi almak ama şu an yapamıyoruz. Marketlere bakıyoruz, orada daha acaba bir kırk mı, bir elli mi, burada bir kırk beş mi, bir lira mı, doksan kuruş mu, hangisi uygunsa onu alıyoruz.
on kuruşun hesabını yapmak zorunda kalıyor tüketici. Dar gelirli gıda fiyatlarına çözüm beklerken gıda sanayicisini rahatlatmak için adım atıldı. Tarım Bakanlığı sanayicinin salgın nedeniyle artan maliyetleri düşsün diye G D O'lu bir mısır, dört de soya çeşidine onay verdi. Sağlığa etkisi tartışılan genetiği değiştirilmiş bu ürünlere on yıl süreyle kapılar açılmış oldu.
Bize zararlı olan hiçbir şeyi biz tasnif etmiyoruz. Gönül ister ki eskiden olduğu gibi her şeyi dalında herhangi bir bu oynama falan olmadan, şimdi her şeyde oynuyorlar.